Buyurun cenaze namazına. Sevgili aziz kardeşlerim, bugün aklımdan gelenleri kaleme alırken bir kez daha titrediğimi, irkildiğimi hissettim. 2000-2001 yıllarında Milliyetçi Hareket Partisi ile Demokratik Sol Parti'nin ittifak kurduğuna şahit olmuş ve çok şaşırmıştık. Birçok sağduyulu ülkücü kardeşim bu ortaklığı hazmedememiş, zaman içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi ile olan bağını koparmıştı. O günlerde şöyle deniyordu: Rahmetli Türkeş sağ olsa bu durumu kabullenemez ve kabul etmezdi diye. Ama oldu. Kabul edenler etti, ortaklık gerçekleşti. Bugün gene aynı bir durum yaşanmak üzere. Sayın Mansur Yavaş'ın Cumhuriyet Halk Partisi adına aday olacağına şahit oluyoruz. Aday olan oluyor, kabul eden çoktan kabul ediyor. Seçmenin ne önemi var? Siyasi görüşün, siyasi ahlakın ne önemi var? Önemli olan 11 yıldır iktidarını büyüyerek sürdüren güçlü Tayyip Erdoğan ve AK Parti var. Bunların önü kesilsin de nasıl kesilirse kesilsin. Kalleş diyeceklermiş, alçak diyeceklermiş, fitne tohumu ekiyor diyeceklermiş. Bunların ne önemi var? Türkiye meselesinin hiç önemi yok. Buradan Türkeş'in ruhunu bir kez daha sızlatan yöneticiler şöyle mi diyor? Ölen öldü, giden gitti, kalan sağlar bizimdir diye. Ben tek şey söyleyeyim. Yazıklar olsun. Bu kurulan düzene, dalga ve dümene yazıklar olsun. Buna seyirci kalan Milliyetçi Hareket Partisi'nin sağduyulu ülkücü kardeşlerime seslenmek istiyorum. Bu sizlerin içine sinecek mi? Olur diyecek misiniz? Seçim ve kabullenme sizindir. Ben şahıs olarak oyumu bir namus, bir şeref addediyorum. Bundan da asla taviz vermem. Geleceğinizi bu çağ dışı anlayışa teslim etmeyiniz. Eğer kabul edip evet diyorsanız buyurun cenaze namazına. Haklarınız varsa helal etmeyi unutmayınız.
Cumhuriyet Halk Partisi ve seçmeninin ortaya koyduğu bu durum beni şaşırtmaz. Hatta yadırgamam. Her türlü tuzağın ve fitnenin arayışında bulunan bu zihniyetin kini ve öfkesi daha büyük tuzaklar kurmaya müsaittir. Bu ortaklığa sıcak bakan olmasını dört gözle bekleyip elini ovuşturan yazar ve yorumcular köşelerinde çoktan fitne ateşini yakmışlardır. Alkış çoktan başlamış olmalıdır. Umarım bu girişim sonuçlanmaz. Aksi takdirde MHP'nin tarihteki yerini sonlandırmış ve söndürmüş olacaktır. Bundan hiç mi hiç şüphe ve endişe duymuyorum. Sevgili kardeşlerim, YouTube'a elimden geldiğince uyarmama rağmen izlenme sayılarımı yansıtmıyor. Doğruları, dobra doğru konuşmaları, söylemek istediklerimi YouTube'un işine gelmiyor. Ben başta da söylediğim gibi meşhur olmak adına durmak gibi bir macera hevesim yoktur. Beni dinleyenler bile yeter, sayının önemi yok. Benim gayem ölmeden önce doğru ve hak bildiklerimi bilmeyen, duymayan kardeşlerime anlatmaktır. Zaman iyice karmaşaya, yeni şeylere şahit oluyor. Bunu hep beraber duyup yaşayacağız. Lütfen dikkatli ve uyanık olunuz. Büyüklerinize kulak veriniz. Her şeyi yaşayıp görenler, yazanlar ve çizenlerden akıllı ve sağduyuludur. Vatan ve millet sevdasını arayanlar, alın teri döktüm diyenlere, soğan ekmek yiyenlere sarılsın ve dinlesin. Bu milletin efendisi köylüdür diyen Atatürk, seni rahmetle yad ediyorum. Tarihe geçen bu isabetli görüşünüze %500 katılıyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.